Marmara Denizimizdeki müsilaj temizliği tüm hızıyla devam ediyor. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Marmara Denizimizdeki seferberliğimizde, 13 Haziran'da temizlediğimiz 469,5 metreküp müsilajla toplam 2166,5 metreküp müsilajı bertarafa gönderdik, dedi. Seferberlikte gün gün kat edilen mesafeyi paylaşan Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum temizlenen müsilajı 2166,5 metreküp olarak açıkladı. Bakan Kurum şöyle konuştu: 1 kare 8419, Marmara Denizi AMP, mizdeki seferberliğimizde, 13 Haziran'da temizlediğimiz 469,5 metreküp müsilajla toplam 2 kare 8419, 1 kare 8419, 6 kare 8419, 6 kare 8419, 5 kare 8419, m küp müsilajı bertarafa gönderdik. Denizimizi uçuşlar ve uydu takip sistemiyle 7/24 denetliyor, günlük değişimlere anında müdahale ediyoruz. Kare 55357, kare 57065, kare 65039, kare 55357, kare 57072, kare 65039, https://twitter.com/hashtag/Marmara hepimizin soru işareti src eşittir #amp noktalı virgül amp noktalı virgül ref alt çizgi src eşittir twsrc %5 et fu tek tırnak, hashtag Marmara hepimizin.